<laughs> Ay ne kadar güzel, tam sevdiğim gibi. Vampirler kırmızı aya gerçekten de bayılırlar. Çok güzel. Bugün köy, hava, her şey çok hoş sahiden. Az sonra parti var, partiye yetişmem gerekiyor. Vay canına, buralar gerçekten harika. Buralarda uçmak en sevdiğim şey. Ha? Bunlar da neyin nesi ya? Ha? Kurt adamlar, sizin burada ne işiniz var? Burası vampirler alemi. Girmeniz yasak, kuralları çiğniyorsunuz.
Hey beyler, şuna bakın, burada bir vampir kız var. Tadı çok güzeldir eminim ki. Hadi gelin şunu yakalayalım.
Saçmalamayın. Bana bakın. Ben bir vampirim. Eğer bana dokunursanız vampir arkadaşlarım işini bitirir. Siz kurt adam olarak köyümüzden uzak duracaksınız, anlaşıldı mı diyorum.
Vampir arkadaşın gelene kadar senin çoktan işini bitiririz.
Iıı, saçmalamayın, uzak durun benden. Uzak durun diyorum. Aa, bırakın. Hayır, bırakın, bırakın diyorum.
Buraya gel, buraya gel.
Hayır, bırakın.
Şuna bakın, vampirin kanadını paramparça ettik. Artık vampirin kanadı kalmadı.
Aa, siz, siz, siz ne yaptınız?
<laughs>
Gökçe ses ver. Gökçe iyiyim de Gökçe kalk diyorum sana. Vampir Gökçe kalk lütfen. Ah, bunu siz mi yaptınız kurt adamlar? Sizin vampirler aleminde ne işiniz var? Buraya gelmek yasak sizin için. Arkadaşıma siz mi zarar verdiniz? Cesur olun.
Hey şuna bakın. Burada bir tane daha vampir var. Aynı arkadaşına yaptığın gibi size sana da yapacağız vampir. Buraya gel.
Aa, bunu siz istediniz. Gökçe'ye, Gökçe'ye dokunmayacaktınız. O benim hayatımda en değer verdiğim kişi. Ve siz benim en değer verdiğim kişiyi yaraladınız. Alın dedim size, alın bakalım.
Aa, durdurun şu vampiri.
Aa, al dedim, al dedim.
Hayır, olamaz. Olamaz, durdurun.
Ah, ah Gökçe, Gökçe, Gökçe iyi misin?
Aa!
Ne olur ses ver. Ben sensiz yaşayamam. Yaralanmışsın. Kanatların, kanatların da gitmiş. Gökçe ses ver, lütfen ses ver. <laughs>
Hı, ne oluyor? Ah, Ahmet, senin burada ne işin var? Ne oldu bana?
Oh, yaşıyorsun. Gökçe yaşıyorsun. <laughs> Yaşasın, yaşıyorsun.
Başım. Aa, ne oldu ya? Başıma ne oldu benim? Gerçekten canım çok yanıyor Ahmet.
Önemli değil. Sorun yok. Küçük bir kaza atlattın.
Hı, küçük bir kaza mı? Uf, ha? Kurt adamlar, kurt adamlar var. Burada bir yerde olmalı, burada bir yerde.
Hayır dur, korkma. Onların işini bitirdim. Sana saldırıyorlardı.
Yakaladım onları, merak etme, korkmana gerek yok. Bir daha buraya gelemezler isteseler bile.
Oh, iyi bari. Hadi gel bakalım. Uçalım da gidelim bir an önce. Sarayda parti vardı, unuttun mu? Hemen gitmemiz gerekiyor. Ha? Ha, ne oluyor ya? Ha? K- kanatlarım. Kanatlarım yok. Ahmet, kanatlarım yok. Ben şimdi ne yapacağım?
Oo, bu çok kötü. Bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama kurt adamlar kanatlarını parçalamış. Ben geldiğimde yerde yatıyordun. Sana bir şey oldu diye çok korktum.
Olamaz. Ben şimdi ne yapacağım? Eğer vampirler kanatlarımın olmadığını öğrenirlerse beni şehirden atarlar ve ormanda kalmak zorunda kalırım.
Saçmalama. Ben böyle bir şeye asla izin vermem. Seni vampirlerden saklamanın bir yolunu buluruz.
Ne yapacağım? Hayatımın sonuna kadar vampirlerden saklanarak mı yaşayacağım? Bu dediğin şey çok saçma.
Hayır, bir yolu var. Sarayın derinliklerinde bir kanat saklı. Sadece bunu biliyorum. Oraya gitmemiz gerekiyor. Ama yol birazcık tehlikeli.
Ne? Kanat mağarasına mı? Emin misin sen bu konuda? Orası çok tehlikeli.
Evet ama başka çaremiz de yok. Vampirler kanatlarının olmadığını öğrenirlerse ve bir kurt adam tarafından saldırıya uğradığını öğrenirlerse sorun çıkartırlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Merak etme, kimseye gö- göstermeden ben seni götüreceğim oraya.
Ha, iyi tamam o zaman.
Hadi gel bakalım. Şöyle aldım seni. Uçmaya hazır mısın?
Ah, vay canına. Hiç birinin sayesinde uçmamıştım sanırım. Kanatlarım. Gerçekten onlarsız nasıl yaşayacağım?
Merak etme, bulacağız onları. İşte geldik. Orada korumalar var. Bekle, işte seni şuraya bırakacağım. Tamam, buradan odama girebilirsin. İşte bu. Tamamdır. Sen beni burada bekle, anladın mı? Ben partiyi birazcık kontrol edeyim. İnsanları oyalayıp geleceğim.
Tamam, dikkat et lütfen.
Tamam, sen merak etme. Geliyorum az sonra.
Uf, olamaz. Kanatlarım olmadan ben ne yapacağım ya? Birisi beni böyle görürse, hele ki düşmanlarımdan biri görürse hemen beni ispiyonlarlar. Of, birini göreceğim diye öylesine korkuyorum ki. Neyse, Ahmet'i bekleyeyim en iyisi oturup. Of of. Nerede kaldı bu çocuk Allah aşkına, nerede kaldı? Saatlerdir yok sahiden. Ha? Olamaz.
Hı? Sen ne işler karıştırıyorsun bakalım. Ahmet bir şeyler söylemeye başladı. Ama sizin ikinizi buraya uçarken gördüm. Hı? Bir saniye. Bu da neyin nesi? Senin, senin kanatların yok. Sen artık bir vampir değilsin. Bu nasıl oldu?
Ha? Samira, lütfen kimseye söyleme. Kurtlar saldırdı. O yüzden kanatlarım, kanatlarım yok oldu.
<laughs> Ahmet böylece senden nefret edecek. Ve günün sonunda bana aşık olacak. Bunu biliyorsun, öyle değil mi?
Hı? Samira, lütfen söyleme. Buradan kovarlar beni.
Benim de istediğim o ya. Senden nefret ediyorum Gökçe. Vampirler alemine bir an önce gitmen için sabırsızlanıyorum. Merak etme. Sen giderken arkandan su da dökeceğim. Şimdi bütün gidip vampirlere senin kanatların olmadığını söyleyeceğim.
Ha? Samira dur. Lütfen dur. Hey dur diyorum sana. Olamaz. İşte şimdi mahvoldum ben. Sahiden mahvoldum. Ahmet nerede acaba? Bir an önce gelmeli. Samira eğer bir söylerse işte ben o zaman mahvolurum. Mahvolurum.
Sen niye mahvoluyormuşsun bakalım, ben onu anlamadım.
Nerede kaldın sen Ahmet? Olamaz, çok kötü bir şey oldu. Samira geldi ve kanatlarımın olmadığını gördü. Şimdi herkese yetiştiriyor.
Oh, olamaz. Bu çok büyük bir sorun. Hadi kaybedecek vaktimiz kalmadı o zaman. Bir an önce gidelim ve kanatlarına ulaşalım. Ben önden gideyim. Birisi var mı kontrol edeyim. Gel. Eğer varsa kanatlarımın arkasına saklan. Anladın mı bakalım?
Tamam, burada biri yok gibi. Yer işte buradaydı. Görüyor musun?
Oh, evet görüyorum. Hadi gel bakalım. Hazır mısın girmeye?
Hı hı, hazırım. Hadi gel girelim bakalım. Kanatlarım olmazsa işte o zaman mahvoldum.
Korkma. Ben sana zarar gelmesine asla izin vermem. Hadi gel bakalım, gidiyoruz.
Ha? Burada ne ya? Burada bir kapı var. Uf, olamaz. İşte şimdi başım dertte.
Oh, sorun değil. Başarabilirsin. Ben sana inanıyorum. Hadi gel yap bakalım.
Ah, keşke kanatlarım olsa. Ah, böylece uçup giderdim senin gibi.
Bazı şeyler kolay kazanılmıyor işte. Yapacak bir şey yok.
Haklısın. Tamam o zaman. Iı, ah, işte burası tamamdır. Hmm, şimdi buraya atlamam gerekiyor. Uf, bu gerçekten çok zor. Şimdi tam ı, zamanı. İşte bu, başarıyorum, görüyor musun?
Evet, izliyorum seni. Yapabilirsin. Hadi gel bakalım. Ben hemen buradayım.
Heh, tamam. Burası ve burası. Oh be, işte başardım.
Oo, vay canına. Bu biraz daha zor gözüküyor.
Olamaz. Dönen bir yol mu? Bu çok saçma. Of of, ama yaparım. Ee, buradan da böyle ve buradan böyle. Oo, bu düşündüğümden daha zor. Şimdi buradan bu şekilde geçmeliyim. Buraya atlarsam ve tamam. Ee, aa, işte burası. Burayı da yapmayı başardım.
Harikasın, harikasın.
<laughs> Hadi gel o zaman. Buradaki kapıyı açalım. Ha? Vay canına, bu da neyin nesi? Burada bir anahtar resmi. Ha, orada bir kapı var. Aa, olamaz. Demir kapı ve açılmıyor.
Evet, açılmıyor. Anladığım kadarıyla görmüş olduğun gibi buradaki anahtarı buraya geçirirsek bize bir altın gelecek Gökçe. Altın anahtar sayesinde de kapıyı açabileceğiz. Hadi o zaman sen de aç bakalım.
Hmm, burada işimize bir şey yarar mı? Aa, beş dakikalık yaratıcılık modu. İşte bu, harika, yaşasın.
Evet, harika. Bu sayede geçebileceğiz.
<laughs> Evet, o zaman içiyorum şöyle.
Bitirdim. Vay canına, Game Mode bire geçtim. Bu harika.
Ho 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 ho! Ben de geçtim. Hadi o zaman şu anahtarı geçirelim.
Tamam, o zaman ben anahtarı yerleştirirken sen de etrafını doldurmaya ne dersin? Şimdi şöyle, burada kaç blok varmış? dört. bir, iki, üç, dört. Tam olarak buraya yerleştirmeliyim. Evet, işte anahtarın bir kısmını yerleştirdim. Şimdi burası ve sanırım sonra şu şekilde yapmalıyım. Acaba doğru ilerliyor muyum? Hı hı, doğru ilerliyorum ben. Ve sonra iki bloğu koydum ve anahtarı neredeyse tamamlayacağım. Şimdi bu şekilde ve sonra sanırım böyle. Doğru mu yapıyorum acaba? Hı hı, doğru yapıyorum, yaşasın. Şimdi bunu koydum ve sonra burayı tamamlamam gerekecek. Şöyle bunu tamamlıyorum ve tamamdır. Şimdi buralara da koydum.
Evet, hadi harika ilerliyorsun. Ben senin başarabileceğini biliyordum. Merak etme, kanatlarına ulaşacağız. Hiç üzülme, tamam mı?
Hmm, iyi ki varsın Ahmet. Eğer sen olmasan ne yapardım? İşte bu şekilde ben anahtarı tamamladım.
Harika. Ben de blokları koydum.
Harikayız, yaşasın. Aa, canım uf ya. Uf.
Oo, Gökçe kapıya bak. Anahtar gelmiş.
Ha, anahtar mı? Yaşasın. Oley. İşte bu, başardık. Burayı da yaptık Ahmet.
Evet, yaptık. Ama olamaz. Burada kırık yollar var. Kırık borular ve borular çok eski duruyor.
Hmm, ya daha ne kadar zor olabilir acaba? Alt tarafı bir kanat.
Oo, senin o alt tarafı kanat dediğin vampir olmanın amacı unuttun mu?
Uf, kendi kanatlarımı şimdiden öyle özledim ki. Neyse, şimdi buradan bu şekilde. Sence Samira herkese yaymış mıdır?
Aman yayarsa yaysın. Herkes kanatlarının olduğunu görünce Samira'nın yalancı olduğunu düşünecekler. <laughs> Bu kızın senin alıp veremediğini.
Sanki bilmiyorsun. Sana aşık işte. O yüzden de benden nefret ediyor.
O bana mı aşık? Hiç fark etmemiştim.
Yalan atma. Bal gibi biliyorsun işte.
Ha, tamam tamam biliyorum. Ama ne yapayım Allah aşkına ben o kötü kalpli Samira'yı?
Hmm, aman gerçekten tam kötü. Benden sürekli uğraşmak istiyor. Beni buradan gönderince çok mutlu olacakmışmış da neymiş.
Oo, sen buradan gidersen ben burada kalır mıyım? Bir saniye bile durmam. Gelirim arkandan.
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman şimdi burayı da geçeceğim ve tamam. Ama biz yine de köyümüzden gitmeyelim. Ben köyümü, yaşadığım yeri seviyorum. Ama o kurtlardan öyle nefret ediyorum ki. Keşke Samira'yı kurtların önüne atabilsek.
Oo, bu iyi fikirmiş sahiden. Hem onların karnı doyar, bizimle uğraşmazlar, hem de Samira'dan kurtuluruz.
Hmm, ama biz onun gibi kötü kalpli değiliz. Tabii ki yapmayız. Şimdi buradan bu şekilde ve buradan da geçeceğim. Tamamdır. Çok az kaldı. Baksana, görüyor musun?
Evet, çok az kaldı.
<laughs> Tamam o zaman. Şimdi buradan bu şekilde geçeceğim ve buradan böyle İşte geçmeyi başardım.
Harikasın, harika, yaşasın. Acaba karşımıza şimdi ne çıkacak?
Bir bilsem, bir bilsem. Ha? Yaşasın. Sandık, sandık var, kanatlar içinde olabilir mi?
Bunu açmadan öğrenemezsin. Açsana Gökçe.
Ay haklısın. Heyecanlandım, ne yapayım? <laughs> İşte böyle, burada kanat var, görüyor musun? Ha? Yaşasın. İşte bu. Artık benim de kanatlarım var. Tekrardan vampir oldum.
Harika. Hadi o zaman gidelim de intikamımızı alalım bakalım.
Hadi gidelim bir an önce, yaşasın.
Evet vampirler, şimdi hepiniz beni izleyin. Anlaşıldı mı bakalım? Size bir itirafta bulunacağım. Gökçe'nin artık kanatları yok. Kurtlar karşısına çıkmış ve bir vampir olarak intikam almak yerine kanatlarını kaptırmış. Bu bir felaket. Artık onu vampirler aleminden kovmalıyız. Yoksa biliyorsunuz, zayıf olduğumuzu düşünürlerse tekrardan gelirler.
Evet, doğru söylüyor. Yuu, yuu, vampir Gökçe'yi köyden kovalım.
Bence de bence de kesinlikle gitmeli. Yok. Eğer kanatları yoksa yok.
Ya. Ya ya.
<laughs> Evet köylüler, işte böyle. Hemen az sonra burada olur ve merak etmeyin. İntikamımızı alıp onu bu alemden göndereceğim. <laughs>
Şuna bakın. Herkes de alkışlıyor. Görüyor musun ya? Resmen benden nefret ediyor bu kız.
Konuşsun bakalım. Şimdi yalancı durumuna düşecek. Hadi gel bakalım gidelim oraya.
Hmm, hadi gel gidelim. Hem de uçarak. <laughs> Merhaba köylüler. Şöyle bir çekil bakalım Samiracığım sen istersen.
Hı? Senin burada ne işin var? Bu kanatlar, bu kanatları nereden buldun? Yoksa, yoksa...
Hey!
Hmm.
Şuna bakın, şuna bakın. Gökçe'nin kanadı varmış. Samira bir yalancı mı yoksa?
Hayır, Samira doğru söylüyor. Çünkü benim kurtlar gerçekten kanatlarımı çaldılar ve beni paramparça ettiler. Ve Ahmet vampir gelip beni kurtardı köylüler. Ama ben mücadele ettim. Kanatlarımı geri kazandım ve size yalan atacak halim yok. Ama benim buradan gitmemin size hiçbir yararı yok. Ben vampirler aleminde gördüğüm kurtların işini bitirmek için yanlarına gittim. Fakat çok kalabalıklardı.
Vay canına, bu çok cesurca. Gerçekten harikasın Gökçe. Yanlarına gitmen bile büyük cesaret.
Harikasın. Gökçe cesaretliymiş. Samira bir yalancı.
Sen, sen yine kazandın. Senden nefret ediyorum Gökçe.
Umurumda bile değil Samira. Hem de hiç umurumda değil. Bak yine kendi kazdığın kuyuya düştün. Neyse Ahmet. Oo, çok yoruldum ben.
O, hadi gel o zaman. Seninle vampirler kafesine gidelim. Ve bu kalabalıktan ve sahtekarlardan uzak duralım.
<laughs> Aynen. Hadi gel gidelim bakalım.
Senden nefret ediyorum Gökçe.
Hı, edersin edersin. Şuna bak ya. İnanamıyorum.